Yatağımın karşısında bir pencere var. Odamın duvarları bomboş. Nasıl yaşadım on yıl bu evde? Bir gün duvara bir resim asmak gelmedi mi içimden? Ben ne yaptım? Kimse de uyarmadı beni. İşte sonunda anlamsız biri oldum. İşte sonum geldi. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç iyi yaşamadım. Kısa bir süre içerisinde öleceğini öğrenen, yani ölümü hatırlayan bir adamın yaşamaya çalışmasını anlatıyor Ikiru. Ikiru bin dokuz yüz elli iki yapımı Japonca siyah beyaz bir film ama durun, izlememek için çok neden var ama bir dinleyin, sonra karar verirsiniz. otuz yıl boyunca memurluk yapan, hatta şeflik yapan bir amcamız var. Adı Japonca olduğu için ben amcamız diyeceğim. Bu amcamız otuz yıl boyunca memurluk yaptıktan sonra bir gün doktora gidiyor ve öleceğini, ya daha doğrusu kanser olacağını ve altı aylık ömrü kaldığını öğreniyor. altı aylık ömrü kalacağını duyunca hayatını böyle film şeridi gibi gözden geçiriyor. Ama bu film şeridi bomboş. Çünkü bu adam hiçbir şey yapmamış bu otuz yıl boyunca. Devlet dairesine gitmiş, kağıtları imzalamış ve geri gelmiş. Hiç yaşamamış aslında. Gün batımını unutmuş. Sıra dışılık hiçbir hareket yapmamış aslında bu adam. Ve geri dönüp bakınca otuz yıl boyunca ne yaptım hatırlamıyorum diyor. Ve altı aylık ömrü kalınca bir telaş yapıyor başta. Hiçbir yerim ağrımıyor ama şuramda bir sızı var. Hiç yaşamamışım diyor kendi kendine. Ve biraz aslında hayatı yaşamaya, birkaç çılgınlık yapmaya, ne bileyim gününü gün etmeye çalışıyor ve bu gününü gün ederken daha başlangıcında şapkasını kaybediyor ve yeni bir şapka alıyor kendine. Aslında bu şapka değişimi adamdaki bu, e, fikirsel değişimi, bu mantalite değişimini anlatıyor diye düşünüyorum ben. Amcamız şapkasını değiştirdikten sonra artık başka birisi oluyor. Hayatta gülmeye çalışıyor. Devlet dairesi gitmeye çalışmıyor. Ama birkaç gün bunu yaptıktan sonra hayatım böyle bitmemeli, eğlenmeye çalışarak bitmemeli diye düşünerek bir eser bırakmakla bitirmek istiyor ömrünü ve bir park inşa etmeye çalışıyor. Sonuçta bir devlet dairesinde bir şef kendisi. Yetkisi buna çok elverişli değil ama yine de. Çünkü Japon bürokrasisi buna çok izin vermiyor. Sürekli birileri sen buraya git, o hayır oradan buraya git diye birileri birilerine yönlendiriyor sürekli. Ama adam allem edip kallem edip bu parkı yaptırmaya çalışıyor. Bir eser bırakmak istiyor öncelikle. Ben yaşadım diyebilmek istiyor geri dönüp bakınca. Park neden? Çünkü park demek çocuk demek, çocuk demek yaşam demek, cıvıltı demek, oyun demek, hayat demek. Yani aslında o adamın yaşayamadığı şeylerin temsili demek park. O salıncakta sallanmak istiyor amcamız ve, e, filmin sonunda, bu filmin sonunu söylemeyeyim, bu parkı yapmaya çalışıyor. Ikiru yaşamak diye çevrilmiş. Bence izlemeye değer bir film. Gerekiyorsa bir buçuğa alın, gerekiyorsa izleyebiliyorsanız ikiye alın hızını. Ama bence izleyin derim. Herkese izleyebileceğiniz bir film. Herhangi bir, e, Olumsuz sahnesi yok, bir şiddetli vesaire başka bir sahnesi yok. Şayet hayatınız bu aralar çok rutin gidiyorsa ve bu işte hamsterın kendi çarkında ilerlediği gibi sürekli hareket ediyorsanız ama hiçbir yere gitmiyorsanız, mesela sürekli işe gidiyorsunuz ya da başka bir yere gidiyorsunuz, spora gidiyorsunuz, şuna gidiyorsunuz, buna gidiyorsunuz ama bu hep aynı rutinde devam ediyorsa, dönüp bir yıla baktığınız zaman ben bu yıl ne yaptım dediğiniz zaman hiç aklınıza spesifik bir an gelmiyorsa bence bu filmi izleyin ve kendinize bir pay çıkarın diye düşünüyorum ben. Bence filmdeki en önemli iki fikir şuydu. Birincisi, şef de olsanız, otuz yıl boyunca aynı yerde çalışsanız da yeriniz dolduruluyor. Hayatın, hayattaki herkesin yeri bir şekilde dolduruluyor. Ya herkes, çevrenizdeki herkes iki dudağınızın arasına bakıyor olsa da, çok kalabalık olsanız da, tek başınıza olsanız da hiç fark etmez. Yeriniz bu dünyada bir şekilde dolduruluyor. Siz kendinize göre çok özel hissedebilirsiniz kendinizi ama sizden ya yedi milyar tane daha var. Bu videoyu belki sonra izliyorsunuz. Sizden sekiz milyar tane daha var. İnsansınız siz. Kendinize çok özel gibi görünüyorsunuz ama aslında o kadar da özel değilsiniz. Siz ancak hayatı kendinize özel yapabilirsiniz. Bu çok böyle büyük şeyler de yapmanıza gerek yok. Gidip bir yerde bir sahilde oturup böyle bir kitap okumak, başka bir şeyler yapmak, ne bileyim bir sokak köpeğine bir yem vermek, bir çocuğun başını okşamak, aslında bunlar da sizi yaşadım diye hissettirebilir. Yani yaşamak demek böyle büyük şeyler, işte uçaktan giderken paraşütle atlamak değildir sadece. Yaşamak demek bir ne bileyim birini sevmektir, birinin gözlerine bakmaktır, ona gülümsemektir. Küçük anlardan ibaret aslında yaşamak diye düşünüyorum. Birincisi buydu. İkinci şey de hayatta geriye dönüp baktığımız zaman az önce de bahsettiğim gibi aslında biz ne kadar çok çalıştığımızı görmüyoruz. Tam öleceğiniz anda ya çok güzel çalıştım, yetmiş yıl boyunca harika bir çalışma hayatı geçirdim demiyorsunuz dönüp hayatınıza baktığınız zaman. Daha çok işte annemle şu kadar vakit geçirdim, sevdiklerimle bu kadar vakit geçirdim, çocuklarıma şunları bıraktım, çocuklarıma iyi bir aile, iyi bir anne baba oldum ya da anneme iyi bir evlat oldum, babama iyi bir evlat oldum, bunu görüyorsunuz diye düşünüyorum ben. Geriye dönüp baktığınız zaman insani bu duyguları görüyorsunuz daha çok. Bizim de dönüp hayatımıza bakıp işte ben gerçekten yaşıyor muyum diye en azından kendi hayatım içerisinde, kendi hayat standartlarım içerisinde ben bu hayatı daha çok nasıl yaşadım hissettirebilirim kendime diye düşünmemiz gerekiyor bu filmi. Bu filmden bunu çıkarmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ve bu filmi izlediğim zaman bana Anthony Burgess'ın hayatını da hatırlattı biraz. Kısaca bahsedeyim ondan da. Anthony Burgess bir gün doktora gidiyor ve bir yıl ömrün kaldı diyor. Anthony Burgess üzülüyor çünkü bir karısı var onun ve karısını çok seviyor ve kitap yazmaya başlıyor. Beş buçuk tane kitap yazıyor ki bu kitapların gelirleriyle karısı rahat bir şekilde yaşasın diye. Ve bir yılın sonunda Anthony Burgess ölmüyor ama ünlü bir yazar oluyor. Anthony Burgess'ın hikayesinden filme bir spoiler yok, merak etmeyin. İki tane de kitap önerisinde bulunmak istiyorum. Bu filmi izlediğimde aklıma gelen iki kitap. Birincisi Emile Zola'nın Nasıl Ölünür kitabı. Dört farklı insanın, dört farklı profildeki insanın Ölüm hikayelerini anlatıyor. Çevresindeki e, olayları anlatıyor bu dört insanın. Çok kısa bir kitap. Yani elli sayfa bile değil belki de. Tavsiye ederim. Diğeri de Tolstoy'dan Ivan İlyiç'in Ölümü. Bir insan ölürken ki çevreye olan gözlemini anlatıyor. O da galiba yüz sayfa civarında bir kitap olması lazım. Ee, eğer ki buraya kadar izlediyseniz umarım vaktinizin karşılığını verebilmişimdir. Eğer bu beni ilk izleyişinizse ben kıyıda ka- köşede kalmış filmleri izlemeye çalışıyorum. Sadece az bilindiği için değil, bize bir deneyim sunan filmleri incelemeye çalışıyorum. Bir kitap okumuş etkisi yaratan filmleri izlemeye çalışıyorum. Eğer ki sizin de böyle bir öneriniz varsa bunu duymak, dinlemek isterim. Eğer ki ilginizi çekiyorsa abone olursanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.